30 Aralık'tan herkese selamlar. Bugünü tek video ile geçiyorum. 4 tane maçım var. Bir tane de ekstra tercih vereceğim. Bülten kısıtlı olduğu için tek video ile geçiyorum. Yarın da muhtemelen böyle olacak. Diğer gün katıl videoları devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp'a girip canlı denemelere katılmak istiyorsanız da açıklamadaki numaraya mesaj atın. Gün içinde mutlaka dönüş yaparım. WhatsApp'ta cuma, cumartesi ve pazar yani harika geçti. Son 26 denemenin 22 tanesi tuttu. Yani %85 başarı yakaladık. Hatta dün gece WhatsApp'a da sohbeti açtım. Arkadaşlarla bir genel değerlendirme yaptık. Onlara da hep anlatıyorum. Yani bu işte bütçen 100 ise 10'unu maç önüne ayır. Kalan 90'ını canlıdan dene diye. Çünkü bu işler canlıdan daha kolay, canlıdan daha mantıklı. Hafta içinde, geçen hafta içinde özellikle maçlar iyi geçmedi. Hafta sonu da aynı tempoda devam etti. Yani üst alıyoruz maça, 0-0 bitiyor. Futbolcular enteresan işler yapıyor. Takımlar enteresan işler yapıyor. Bunlar aslında normal şeyler. Maç önü tercihlerde bu tarz şeyler olabiliyor. Ben devam ediyorum. Özellikle dediğim gibi eğer oynayacaksanız, bütçeniz buna müsaitse canlıdan devam etmenizi öneriyorum. 4 tane maçım var. Hızlıca bunları veriyorum. Manchester United Newcastle maçı toplam 2.5 üst aldım. Manchester bir türlü form tutamıyor. Amorim'in gelişi de çare olmadı. 2 maçtır gol bile atamıyorlar. Önce 3-0 kaybettiler Bournemouth'a kendi sahalarında. Sonra gittiler deplasmanda Wolves'e 2-0 kaybettiler. Yani 5 tane gol yemişler. Adamların attığı gol bile yok. Normalde Amorim Manchester'a gelirken herkes farklı şeyler düşünüyordu ama işte Premier Lig seviyesi farklı bir seviye. Bu işler öyle olmuyor. Newcastle son 5 maçında, sadece Newcastle'dan bahsediyorum, tam 16 tane gol attı ve bu 5 maçta toplam 23 tane gol oldu. Yani adamların hem son maçlarında gol yağıyor. Bu gollerin de çoğunu Newcastle atıyor. Burada aslında KG var da çok mantıklı. Yani iki tarafın gol atarı da çok mantıklı ama olur da kısmet. Geçenlerde işte Manchester Bournemouth maçına KG yerine üst aldık. Yani hiç beklemezdim Bournemouth'un 3 tane atmasını ama adamlar attı. Burada da öyle bir şey olur diye 2.5 üst geçtim Manchester Newcastle United maçını. Birinci maçım bu. İkinci maçım Famalicao Santa Clara maçı. Toplam 1.5 üst aldım. Oranı güzel olduğu için aldım. Portekiz Ligi'nde zaten zirvedeki 4 takım her zaman belli. Santa Clara bu 4 takımın hemen arkasına yerleşmiş 5. sıraya. Güzel bir sezon geçiriyor. Burada gol oranlarının yüksek olmasının sebebi Santa Clara'nın kolay kolay gol yememesi ama Famalicao'nun, yani ev sahibi takımın son 8 maçının 7 tanesinde en az 2 gol oldu. Ve bu maçların, yani toplam son 8 maçına bakın ev sahibinin gol ortalaması 3. Yani burada riske girip aslında 3 gol bile denenebilir. Olmayacak iş değil. Ben oran iyi olduğu için 1.5 üst aldım. Üçüncü maçım Ipswich Town Chelsea maçı. Ipswich zaten bu lige yakışmıyor. Bu maçı öyle uzun uzun konuşmayacağım. Zaten oranı da yüksek değil. Ben Chelsea kazanırı ekledim böyle tamamlama maçı gibi. Yani Chelsea bu maçı da kazanamıyorsa artık yapacak bir şey yok. Burada oran yükseltmek adına Chelsea kazanır ya da İşte Chelsea kazanır ekstra 1.5 üst. Chelsea kazanır ekstra 2.5 üst, böyle kombolar denenebilir. Ben Chelsea kazanır deyip burayı geçiyorum. Como Lecce maçı var. Normalde bu maça da 1.5 üst alacaktım. Fakat bir yerden artık oran yakalamamız lazım. Yani Manchester United maçının üst oranı güzel. Famalicao Santa Clara'nın 1.5 üst oranı güzel. Ipswich Chelsea'nin oranı biraz düşük kalıyor. Burada ben yine de Chelsea kazanır ekleyeceğim. Como Lecce maçına da 1.5 üst düşünmeme rağmen aslında karşılıklı gol var düşündüğüm için 1.5 üst. Yani burada 1-1, 2-1 gibi bir skor olabilir. Bu sebeple KG var aldım. Como zaten sezon başından beri benim futbolunu beğendiğim bir takım. Bazı videolarda da hep anlattım. Yani iyi futbol oynamalarına rağmen, iyi topçuları olmasına rağmen, başında da çok iyi bir hoca olmasına rağmen, futbolu bilen bir adam olmasına rağmen bir türlü seri yakalayamıyor. Bu sebeple hala alt sıralarda geziniyor. Burada Lecce'nin de puana ihtiyacı olduğu için ben Lecce'de gol atar diyerek karşılıklı gol var aldım. Oran güzel. 4 tane ana tercihim var. Manchester United Newcastle maçı toplam 2.5 üst. Famalicao Santa Clara maçı toplam 1.5 üst. Ipswich Town Chelsea maçını deplasman takımı Chelsea kazanır. Maç sonu 2. Como Lecce maçına da karşılıklı gol var diyorum. Sana oran yetiyorsa Como Lecce maçını da 1.5 üste çevirebilirsin. Ekstra tercih olarak da güzel bir maç var aslında bugün. Aston Villa Brighton maçı var. Burada Brighton 6 haftadır maç kazanamıyor. Aslında iyi gidiyordu. Fakat son haftalarda çok formsuz. Aston Villa özellikle iç sahada çok iyi. Brighton burada bence kolay kolay gol atamaz. Atsa da bir tane atar diye düşünüyorum. Burada Aston Villa maçı kazanmaya yakın. Böyle 2-0 ya da 2-1'lik bir skor bekliyorum. Maçın da toplam 2-3 gol aralığına sıkışmasını bekliyorum. Ama 2-3 gol aralığı demek riskli bir tercih demek. O yüzden ben bu tarz şeyleri ana tercihlerim arasına koymuyorum. İsteyen değerlendirebilir. Dediğim gibi WhatsApp'ta işleri iyi gidiyor. Yani her zaman orada da iyi gidiyor, gidecek diye bir şey yok. Cuma, cumartesi, pazar iyi gitti. 26 tane bahis almışız. 22 tanesi gelmiş. Demek ki maçı izleyince orada yanılma payın daha düşük. Şimdi ben burada Manchester Newcastle maçına 2.5 üst aldım. Normal bu takımların gidişi üst maçı bu maç. Newcastle dünya kadar gol atıyor. Şimdi bu maç 0-0 1-0'a kilitlenirse, Manchester maçı kazanacağım diye işte 1-0'a kilitlerse ona kimsenin yapacak bir şeyi yok. WhatsApp'a gelmek istiyorsanız açıklamadaki numaraya mesaj atın. Katıl videoları da dediğim gibi çarşambadan itibaren tekrar devam edecek. Kanala katılmak istiyorsanız onun da video açıklamasında linki var. Onu kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar kanala hala katılamıyoruz diyorlar. 7-8 ay oldu. Yani iPhone'larda katıl linki çalışmıyor. Android'den ya da bilgisayardan kanala katılıp daha sonra sonsuza kadar telefonunuzdan videoları izleyebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.